Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefondan Doors, Doors'u bitirmeye çalışacağız. Önceden bir anket oluşturmuştum ve yüzde elli iki oranda Doors, Doors'u telefondan bitirme challenge yapmamı challenge değil de bitirmeye çalışmamı istemiştiniz. Ee, bitiremezsem aga be olacağım. Zort olacağım yani. Neyse şimdiden başlayalım. Evet, ee, başlıyoruz. Girdik. Girdik asansöre. İnşallah e, videoda ses daha fazla gelmiyordur. Evet, başladık şimdi. Şöyle inşallah bitirebilirim. Şimdi şuralara bakalım. Bende şu an ses çok az geliyor. Sizde fazla geliyorsa bilmiyorum. Yaratıkların sesini alamayacağım ben. Büyük ihtimalle. Evet. Kaçıncı kapıda olduğum hiç umurumda bile değil. Aha! Çakmak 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 çakmak. Ver lan çakmağımı. Aa, yeni tablo. Bu ne? Bu tablonun adı Alien Maze. Yani uzaylı labirenti. Anahtar nerede oğlum? Ha, şuradaki çekmecede kesin çıkacak anahtar. Ha, evet. Evet. Şimdi anahtarlı odaya girdik. Lan! Dolabın altından açıyorsak mükemmel olur. Dolap diyorum. Yatağın. Aha, onuncu odadayım. Lan ne oluyor? Işıklar yanıp mı sönüyor? Şuradaki çekmeceyi de açalım. Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar bu arada neden video gelmiyor diyorsanız video fikri bulamıyorum. Derken geliyor. Aha geldi. Tamamdır, Rush abiyi de geçtik. Ya arkadaş burası niye simsiyah oldu az önce? Evet, dolap düştü. Normal Doors şeyi animasyonları. Direkt alacağım. Heh. Wow, vitamin çıktı. Yine vitamin çıktı. Buraya her geldiğimde nedense vitamin çıkıyor. Belki sonlarda kullanabilirim sona gidersem.
Işıklar yanıp sönmedi değil mi? İki tane vitaminim oldu. Evet, inşallah e, Seek gelmez. Seek en nefret ettiğim karakter. Bazen şanslıysanız e, Seek ellinci kapıya kadar gelmiyor. Aa, ışıklar yanıp sönüyor, ben önümü göremiyorum. Rush abi. Geç abi yanımdan. Arkadaşlar sizde e, ses fazla veya az olabilir ama bende şöyle ses, yani çok az sesler geliyor. Mesela siz iki katını duyuyorsanız ben ee, bir buçuk katını duyuyorum. Derken önümü göremiyorum ben de. Bak yine pıs diyecek. Arkadaşlar bu da benim bilgim olsun. Ee, eğer ekranınız çok böyle titriyorsa Screech gelecek demektir. Bu da Mega Mertoş bilgisi. Arkadaşlar videonun ilerleyen dakikalarında e, size bir şey diyeceğim. Yani e, ekibe alınma şeyleri diyeceğim. Yani e, kaçırmayın diyebilirim. Mesela şimdi de söyleyebilirim. Arkadaşlar ben bir e, Discord sunucusu kurdum. Derken Seek abi e, sana demedim ama neyse. Yardım edin. Umarım ölmem. Ah be abi, öldüm. Yanlış yönden geçtim ve öldüm. Neredeyse başarıyordum. Neyse arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Discord sunucusunu açıklamaya veya e, linke yorumlara koyarım. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz ve bay bay.
I'm the fucking show.